Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Selim, Kadıköy'e gelmişiz. Bir sosyal deney çekeceğiz. Ee, çok bu arada çok konuşmayı sevmiyorum anons yaparken. Direkt e, konuya geçeceğiz. Biraz para getirmişiz yanımızda. Bu parayla e, kızlara tavlanmaya çalışacağız. Bakayım kızlar parayı çok mu sever, sevmiyor diye böyle bir video çekmeyi düşünüyoruz arkadaşlar. İlk, bu arada ilk videomuzdur bu. Daha önce böyle bir şey yapmamışız. O yüzden biraz heyecanlandım. Bir de korkuyorum bazen. <laughs> Daha video çekmeden korkmaya başladım. Neyse. Siz gidin videoyu izleyin. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Tabii ki YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Bay bay.
Karaköy'e git kanka.
Karaköy.
Sahil var.
Hı hı.
Orada sahilde gez. Pla- plaj yok ama sahil var yani.
Plaj yok. Tamam. Sağ ol kanka.
Sahilde gezersin. Daha sonra Eminönü güzel. Eminönü sahili. Daha sonra param var mı kanka?
Var. Para, para vardı işte.
Dolmabahçe Sarayı'na girersen gir. Tamam.
Ya bir arkadaşı bekliyorum da onunla ben
Tamam, Dolmabahçe Sarayı'na girebilirsin. Ee, Topkapı Sarayı'na girebilirsin. Üsküdar'a gidebilirsin.
yok böyle vakit geçirmek için yani ben ben yurt dışından geldim de yok buradan da güzel daha iyi bir yer istiyorum.
Buralar güzel ya. Bura Moda sahiline git. Şu sahilde oturabilirsiniz. Alkolü alın, için.
Oturmak için değil, vakit geçirmek için güzel bir yer olsun, mekan falan.
Ne içeceksiniz?
İçeriz işte bir şeyler.
İçersiniz değil mi? Buraya iç kanka.
İçerim tabii. Yok böyle yer değil kanka ya.
Böyle yer değil.
Daha güzel böyle mekan olsun, güzel bir mekan olsun.
Sahil. Mekan olsun. Ha, mekan olsun.
Her şey serbest.
Sen mekan olarak nereye gidebilirsin? Ha, Yusuf Paşa'ya git kanka. Yusuf Paşa var ya.
Yusuf Paşa.
Mekan olarak Yusuf Paşa'ya gitme. Şuradan aşağı git. Bir sürü mekan var. yetmiş altı var. Barla sokakta var bir sürü. Güzel.
Havuz falan var mı içinde?
Ha yok, öyle bir şey yok.
Yok.
Mekan olarak ben sana gazinoyu söylüyorum. Yani bir içeceğin, içki içeceğin yer.
Ya bir falan da.
Ya da eğleneceğin yer diyor söylüyorum.
Öyle kulüplerde hiç sevmiyorum. Normalde böyle güzel bir mekan olsun ki insan otursun orada gece kalsın yani otel gibi bir yer olsun.
Kulüp değil o, gazino.
Bir de çünkü oralarda biraz tehlikeli.
Öyle bir yer.
Yani para üstüne bayağı fazla para olduğunda biraz sıkıntı yaşıyorsun biliyorum. Bir de ben İstanbul'u çok bilmediğim için yeni geldik.
Ha, hoş geldin.
Hoş bulduk. Siz neredesiniz bu arada? Türk ben benziyorsunuz. Ben de yurt dışında büyüdüm de Diyarbakırlıyım.
Yani Diyarbakır.
Geçen burada arkadaşımın parasını almışlar.
E yani o kadar para taşımayacaksın tabii.
Ama bankaya da ben hesabım olmadığı için mecbur hepimiz cebimde, cebimizde geziyoruz. Siz çalışıyor musunuz?
Evet.
Sizce cebinizde on beş bin yirmi bin lira olsa nereye gideceksiniz?
Dışına çıkar.
Ben yurt dışından geldim ama.
Nereye giderim biliyor musun? Bodrum.
Bodrum. Bodrum da güzel doğru. Ama geç oldu artık.
Neresi? Daha yeni açıldı.
Aynı orası yok, haftaya gideceğiz de bayram için arkadaşlar. Şimdi bu bir hafta daha İstanbul'dayım. Bir de param eksik. Oraya gitmek için bayağı para lazım.
Yani Bodrum para.
Bayağı para derken on bin T L yetiyor yani.
Hı?
Bayağı para derken on bin T L yetiyor.
Yok, dün dün gece biz mesela üç bin lira para ödedik. Otelde gittik. Hiçbir şey yapmadan sadece bir e, şampiyon açtık içtik. üç bin liramızı aldık. Şeyden Marina Otel'e biliyorsunuz herhalde. Ataköy.
Bir de yabancı olduğunu pek de bilmiyorum ama
Pek bilmiyoruz. Bir de parayı burada taşınıyorum da çok korkuyorum ya.
taşıma öyle.
Ama şey işte. Yeni aldım parayı.
Akşam olunca bir şey oldu diye taşıma yani.
Şimdi bankalar kapalı. Yeni aldım da. Geçen burada arkadaşıma söylemişler. Oradan çok korkuyorum biraz.
Ve cebimde param var diye de kimse de söyleme.
Yok kimse o yüzden zaten siyah poşetin içine koymuşum.
Sen koymuş ama bak söyleme kimse.
Siyah poşet kimse görmesin diye.
Kimsenin yanında.
Yarın ama yarına kadar kalmaz ki on beş bin lira.
Nasıl?
Yarına kadar kalmaz zaten. Siz çalışıyor musunuz?
Ben çalışıyorum.
Hı hı. Türkiye güzel ama ben Türkiye yirmi bir yaşına geldim, iki defa geldim Türkiye'ye.
Hı.
Yoksa buralı ben Türk'üm ama iki kere geldim. Anne baba hepsi şeyde, Avrupa'da. Nereye gitsek acaba ya? Burada arabalar tam da güzel değil ama buralar.
Aşağıda gazino falan var oraya.
Ben az önce oradan geldim. Çarşıya diyorsunuz değil mi? Böyle güzel bir mekan olsun.
Ha, aşağı Boğan, Boğan, Boğan'ın oralarda var.
Mesela deniz kenarında olsun mekanlar falan, böyle bir yer. Böyle bir yer olur. Mesela nerede, nasıl olabilir ki? Nerede, nerede? Ben de aklıma gelmiyor ya. Beş sene önce gelmiştik. Çok güzel bir yere götürdü bizi arkadaş. Şimdi o arkadaş yok. O avukattı. Memlekete gitmiş. Bize bu sene korona bitti de erken geldik. iki üç gün önce geldim ben. Çok da bilmiyorum Türkiye fazla. Buradan arabalar nasıl kiralanıyor? Veriyorlar herhalde. Yani kira veriyor da bir araba alayım öyle gideyim. Arkadaşımın ehliyeti var mı? Sizde ehliyet yok değil mi? Siz ehliyet alabiliyor musunuz Türkiye'de?
Ya okusum alabiliyor.
Demek on beş bin yirmi bin liranız olsa yurt dışına çıkacaksınız.
Vallahi Bodrum'a giderim. Hayalim.
Bodrum güzel. Bodrum'a gitmiştik biz. Bodrum benim aa, dayımın restoranı var. Bayağı büyük bir restoranı var. Aven yazabilirsiniz bu arada. Even yaz. İnternetiniz varsa. Çok güzel bir yer orası da Bodrum. Oraya bir hafta sonra gideceğiz. Ee, ailem de gelecek. Tatile çıkacağız.
Ya ben daha hayalim Avrupa'da.
Hadi ya.
Tatil yok.
Yok ya. Ben önce İstanbul'a gezmek istiyorum. Çünkü dört beş senedir gelmedim.
İstanbul güzel.
Bir de şu paralar zaten gizli para. Oraya gitsen zaten ailen parası. Ama burada bu paralar başka yani. Gizli para, babanın harçlık verdi de. Bunu görürse kızar bana, sen İstanbul'dayken bu kadar parayı niye taşıyorsun falan. Babam biraz şey, çok cemre bir insan bu arada. <laughs> Aynen. Ama annem iyi. Annem para dersen hayır demez. Babam biraz çok cimri yani, biraz değil bayağı cimri. Mesela biz Avrupa'da okula giderken sabah sabah on euro yirmi euro veriyor bize harçlık için. Normalde insanlar yüz euro elli euro alması gerekiyor. Bize yirmi on euro.
Yani burada para.
Şu an mesela ben az önce dolar aldım. Ee, kaç dolar aldım ya? on beş bin lira yaptı dolarlarımız. Bir daha yanında iki yüz iki bin beş yüz yirmi lira daha para verdiler bana. Toplam üç üç şey oldu ya. Ama baya büyük ya. Taşıması biraz insan ta- korkuyor yani, böyle ne yapayım diye acaba. Yani. Bir de tek başıma şu arkadaşımız da gelmedi ya. Gazı mı? Nerede? Mekanınız güzel mi? Gösterebilir misin? Neden? Yok. Sizi de o zaman sizin için çok tehlikeli. Gitmeyin bence.
Ben giderim, benim için sıkıntı yok da. Ne için sıkıntı var, o yüzden dedim. Niye geldin?
Siz gitmezseniz ne olacak? Diyelim ki bugün gitmediniz.
Sonra niye geldin?
Hastayım diyeceksin. Gezeriz böyle, bir araba alacağız.
Paralar bunlar.
Gezeriz.